Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Brawl Stars'ımıza gireceğiz ve kutu açılımı yapacağız. Sonra ilk bir kutuyu evi açabilir veya mega kutuyu da açabilir.
Arkadaşlar Ramdi yazalım bir ilk.
Bir de güncellenme geldi arkadaşlar.
Harita.
Harita şey yapabiliyorsunuz. Kendiniz harita yapabiliyorsunuz ama şey botlarla oynamanız gerekecek.
Belki arkadaşınızı çağırıp da oynayabilirsiniz.
Evet. Çok güzel.
Evet, Kerem büyüyü açıyor arkadaşlar.
Ve hadi. Aa,
Hadi. Hadi bir altı.
Hadi altı.
Altı görelim hadi. Ya abi ya.
Hayır.
Neden altı yazmıyor ya? Arkadaş bir de harita oluşturalım. Kendimiz harita yapalım. Biz yaptık bir tane.
Biz yaptık.
Adını Crow Kerem yapalım. Crow Kerem. Mekan da güzel ha. Tabii ki de ne yapıyoruz? Tekle yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Olsun.
Ve giriyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musun Kerem? Şunu alıyorum. Böyle büyütüyorum. Şurayı görüyorsun değil mi?
Oğlum öyle bir harita mı var?
Şuradan bir tane silelim. Ortaları kutu yapacağım. 3 tane kutu tık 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 tık.
<laughs> Oğlum çok saçma oldu. Gel biraz su koy en insan.
O güzel oldu.
<laughs> O tam su koy.
Bir sürü yaptık. Suları şöyle şöyle koyuyorum abi.
Oo.
Şunları silelim bir.
Kaldır diyelim. Şuraya basalım. Heh.
Tamam mı? Suyu alalım. Şöyle.
Şunun etrafını kaplasana. Oha. Büyük oldu. <laughs> Kaldır. Neden kaldırmıyor?
O zaman çimenden kaplayacağız. Neden olmuyor ya?
O zaman şöyle koyalım.
Hah, çok iyi oldu.
Tamam.
Şimdi çimen koy. Çimen koy.
Yine buradan devam ediyoruz.
Çimen koysana oğlum ortasına. Şurasına dedik ki.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bir 5 like gelsin. Çok gelmeyeceği belli. Biraz değişik bir harita oldu be bu. Biraz kaktüs koyar insan. Şuralara bir kaktüs koy. Kaktüs, kaktüs, kaktüs. Kaktüs koy.
Koydum.
O zaman çok iyi oldu. Ama şey yok. Heh. Bir de şuralara koy. Bir iki tane. Tamam, tamam, tamam. Biraz değişik oldu bu harita. Yani siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz böyle değişik değişik şeyler yaptık. Bir de biz savaş topu da yaptık. Onu da gösterebiliriz.
Evet, güzel oldu biraz.
Evet, çok güzel oldu. Biraz değil.
Evet, şuraları da yapalım.
Evet, yani biraz iyi gidiyor ama fazla kaktüs var.
Tamam, bir haritayı uzaklardan bir bakalım. Bakalım ya abi ya.
Tamam. Çık de, çık de. Yeter bu kadar.
Hayır, hemen değil. Hayır, kaydetmemiz lazım.
Ha, doğru.
O yüzden 10 tane koyulmuş. Şöyle şöyle. O zaman şunu bir dakika, şunu kaldıralım. Şöyle şöyle. Ne o zaman şunu kaldıralım. Ne yapalım? Şöyle şöyle.
Değişik değişik yer. Mesela dur bir.
Ay şimdi oldu.
Hah, tamam, çok iyiydi. Böyle heh. Çok iyi. Çok iyi. Böyle kalsın.
Oo, bu çok iyi oldu. Tamam. Oğlum yeter o kadar fazla. Bu haritada oynayacak mısın?
Oynayacağız be.
O zaman savaş topunda da oynarız. Ne dersin?
Oynarız.
Çok değişik oldu ama. Tamam yeter bu kadar ya.
Tamam. Arkadaşlar şunu da silelim. Kaydet diyoruz. Haritada içerisiz yer var diyor.
Nasıl ya?
Şunu o zaman şunları bak. Ha, bunlarmış.
Tamam. Oldu. Bak ve ne ya?
Nasıl?
Ha, gördüm. Yukarıda vardı. Yukarıda da var aynı şeyden. Görmüştüm. Buralarda.
Bu kadar, evet. Ve çıkıyoruz arkadaşlar.
Ve
Kro Kerem haritası arkadaşlar. Oynamayı unutmayacağız. Tabii ki de. Dostluk maçında o şeyde dostluk maçında oluyor bu şeyler.
evet. Tabii ki de burada Rico alınması imkansız.
Bunu alıyoruz. Ne seçiyoruz tabii ki de. Burada Rico alınıyor aslında gerçekten.
Tamam şey al, şey.
Rico değil de Jackie abi, Jackie. Jackie dan dan diye bütün kutuları kırar. Dan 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 diye bir.
Evet, bütün kutular alınca 20 tane kutu.
Dan. Ama böyle olmuyor. Bizim yaptığımız gibi olmuyor bak. Hızlıca koşalım, hızlıca hızlıca. Hızlıca koş koş koş.
Oğlum hızlıca koş ki şeyi al.
Bak gidiyorum, bak bak bak. Of, bir sürü bir sürü. Bum bum.
Aga. Şunlardan 10 tane çıkar.
Of, al al abi al.
Oha 20 tane çıkar lan buradan. Nita'yı alsana bir. Şıkır şıkır yapmasın. Dış, dış, şık, şık, dış, dış. What? What?
Abi öldüm.
Öldüm.
Ölebilirim.
Oy, kaçışa gel. Nita saldı.
Kaçtım. Bak abi orayı almayın.
Orayı almayın abi.
Orayı biz alacağız biz.
Yuh.
Evet kaçın.
Yeah.
Bak şunu ben alayım.
Oha 4 tanesi var adam. Up, boom, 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 boom.
Şu anda bende 12 tane oldu.
13. Nita'nındakileri de al. Oha.
16 oldu.
Oha 20 tane olacak. 20 tane olacak hayır.
Hayır. Hayır.
20 tane ne olacak? 20 tane ne olacak?
Hayır. Bam.
Baba.
Bam. Bam.
Onu alınca 20 tane olmuyor.
17.
Keşke adam almasaydı. Gidip orada ortadakileri alsaydı.
Bitmişti bu kadar da. Bir de bizim kurduğumuz savaş topunu açalım abi.
Evet savaş topu o kadar güzel ki abi.
Evet. Çok iyi oldu.
Bak Kerem Emir koyduk adını. Tamam bas. Ha, karakteri değiştireceğim. Mr.
Ya da bu da olur, bu da olur.
P al. Tamam.
Hazır verdik.
Arkadaşlar bakın. Harita çok güzel oldu bak. Gir. Haritaya gel.
Oradan da başlamam ben yani. İleri at.
Haritaya gel abi ya.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Harita çok güzel ama oynayamam.
Evet, gol yedik. Burada Daryl oynamalıymış. Abi neden ben burada doğuyorum? Ha? Al siz istediniz lan.
Şimdi ölüyor musun sen?
Öldüm zaten. <laughs> Ben istedim. Çok iyi oynuyorlar. Heh. Koyun abi. Ben gidebilirim. Benim aksesuarım var. Onlar da Spike gitmiş ya. Bak aldım, 88 oldu. Sana bir şey daha anlatacağım.
Oy, 1-0 yeniliyoruz.
Ne olacak biliyor musun? Böyle bir sürü Emz oluyor. Hayır, bir sürü değil. Bir sürü Jackie oluyor. Bir tane Emz ortaya geçiyor. Bir tane ultiyi basıyor. Yandaki Jackie'ler ne oluyor biliyor musun? Böyle dım dım oluyor. Ama bununla oynamalı o da. Bu yıldız gücüydü. Şaka yapmıyorum ha. Oluyor gerçekten. Ve bizim kulübü göstereceğim. <clears throat>
Ona katılmayı unutmayın.
Hayır, ben bu kulübü göstermeyeceğim. Benim hesaptaki. 14.000 kupalılar gelebilir Keremcim maalesef. Sen gelemezsin. Dünyaya gireceğiz, az kaldı. Türkiye'ye gireceğiz abi.
Oğlum ben de geleyim.
Hayır. Gelemezsin. Gelemezsin.
Neden?
Çünkü kulüp 14.000 kupa istiyor, ben yapmadım.
Kim?
Ya, kurucusu nereden bileyim ben?
Ya o kurucu.
İndirsin mi diyeyim adama ya?
Evet.
Benim kulüpten atar sonra değil mi?
Açsın.
Evet, kulübümüz bu ama fullüz arkadaşlar.
Ben gireyim. Zippo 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 zippo.
Adamlar yazmış. Ya arkadaşlar size göstereyim, dünyada kaçıncı değil, Türkiye'de kaçıncıyız ona bir bakalım. Arkadaşlar.
Efendim birincidir be.
Evet. Abim yok bu kulüpte. Bak bizim kulübü göstereyim. Bak. Türkiye'de 141.yiz arkadaşlar.
Oha, 20 binlikler var, 19 binlikler. Oha.
117 bin olursak galiba kulüpte de girebiliyoruz. Kulüpte arayabilirim kendimi arkadaşlar. 14 bin.
Efendim dünya birincisi oluyordu az kala.
Ya hi hi hi.
15.000 kupa.
16 bin, 17 bin.
Hayır.
20 bin oluyordu.
20 bin. Ya birincisi mi abi ya bu? Bu daha yeni başladı arkadaşlar. Olacak böyle, devam.
He he. Kesin daha yeni başladım oyuna ya. Bir iki yıl önce başladım.
Çocuklar.
Ne?
Arkadaşlar bu kadar. Gitmek ya.
Çocuklar gelin yemek yiyelim hadi.